Selamlar arkadaşlar. Videoyu sonuna kadar izlerseniz iyi olur. Çünkü 7 farklı modelde olan kutu ekolayzerlerimizin nasıl kullanıldığını sizlere tarif edip öğretmiş olacağız. Tabii ki de her kutu ayrı ayrı videolarda işlenmiş olacak. Kutu ekolayzerlerimizi temin etmek için ayazmüzikaletleri.com satış sitemizi ziyaret edebilir ya da WhatsApp'tan bizlere ulaşıp detay ve sipariş için bilgi alabilirsiniz. Aslında görmüş olduğunuz bu ekolayzer normalde bağlamaların üzerine takılıyor. Ama biz hem bağlamanızı kestirmeden hem onun dokusunu bozmadan hem de en önemlisi ses kaybına uğramadan kullanabilmeniz için kutuların üzerine montajını yaptık. Bu sayede birden fazla bağlamada tek bir kutuyla çalım da yapabilirsiniz. Ayrıyetten oyma bağlaması olanlar da kestirmek zorunda kalmaz, bağlamasının dokusunu bozmak zorunda kalmamış olur. Önce kutuların bağlama ile nasıl entegre olduğundan bahsedelim, ardından da nasıl kullanıldığından bahsetmiş olacağız. Cihazın kullanım detayına geçmeden önce birkaç tane önemli konu var. Onları sizlere aktarmam gerekiyor. Şimdi arkadaşlar, kutu ekolayzerimizi bağlamada verimli bir şekilde kullanmak istiyorsak bağlamanın üzerinde sadece ve sadece eşik altı takılı olması gerekiyor. Eşik altı dediğimiz çubuk şeklinde şöyle bir mikrofondur. Bu eşiğin içerisine özel işçilikle yerleştirilir ve ustalara yaptırmanızı tavsiye ediyoruz bunu. Çünkü bu kısımda balans ayarı vardır. Her teldeki ses yüksekliklerinin birbiriyle uyuşması gerekiyor. Eşit bir şekilde olması gerekiyor ki ekolayzerimizi de dengeli bir şekilde kullanalım. Sesleri tam duyalım. Buna dikkat edeceğiz. Arkada da bir jack yuvamız var arkadaşlar. Şunu da söyleyeyim. Çoğu zaman bu eşik altı pul manyetik, yani kristalle karıştırılıyor. Buna çok dikkat edelim. Kristal pul manyetik dediğimiz şey yuvarlak sarı böyle bozuk para gibi kapağın alt tarafına yapıştırılır içeriden. Arkada bir jack yuvası olur. Yalnız bunlar kutu ekolayzerle entegre bir şekilde çalışmaz. Eğer pul manyetik varsa maalesef sesler yarım yarım, kesik kesik gelir, patlamalı gelir. Bunu söyleyeyim arkadaşlar. Zaten biz eşik altı satışı yapıyoruz. Eğer eşik altı ihtiyacınız varsa yine sitemizden ya da WhatsApp'tan bizlere ulaşabilirsiniz. Yanı sıra kablo vesaire de var. İkinci önemli husus, bağlamanın üzerinde bir ekolayzer olmayacak arkadaşlar. Bunun gibi, yoksa kutu ekolayzer ile birlikte yine kullanamazsınız. Onu da söyleyeyim. Sadece eşik altı kutu ekolayzer olması gerekecek. Onun haricinde kablolarımızın kalitesi çok çok önemli. Kablo başlarının, yani bu jack başlarının kalitesi çok çok önemli. Çok ucuz kablolar alırsanız tabii ki de performans alamazsınız cihazdan, sazdan ya da amfiden. Onun haricinde amfi demişken Amfimizin kalitesi de aslında çok önemli. Ucuz böyle para verip de işte ucuza buldum deyip wattı çok düşük amfiler alırsanız performans alamazsınız. Bazen yaşıyoruz. Mesela müşteriler ulaşıyor, işte diyor ki ben cihazı aldım, cihazı çok güzel dediniz ama amfiye taktım. Hiç bası tizi duyamıyorum. İşte ses çıkmıyor, volümü açıyorum ses çıkmıyor gibi. Bize işte video istiyoruz mesela, bir atıyorlar ana küçücük amfiler, işte wattı düşük amfiler, bunlardan randıman alamazsınız arkadaşlar. O yüzden bir tık wattı güçlü olsun, bir tık kulağınıza hitap eden şeyler almaya gayret gösterin. Şimdi cihazımızın nasıl kullanıldığına geçebiliriz. Bu videomuzda Fishman Classic 4 Deluxe marka modelli kutu ekolayzerimizin üzerinde yer alan ayarları ve nasıl kullanıldığını sizlere aktarmış olacağız. Sistemi çalıştırmak için kutu ekolayzer, 2 adet kablo, amfi ve eşik altı takılı bir bağlama olması gerekiyor. Bunlara dikkat etmemiz lazım. Ayrıca kutu ekolayzer modellerimizi DI box ya da pedallar ile birlikte eşleyip harici olarak kullanım sağlayabilirsiniz. İlk etapta cihazımızın sağ üst köşesinde yer alan batarya ışığımız var arkadaşlar. Burası önemli. Burası pilimizin bitmek üzere ya da bitmiş olduğunu gösteren bir ışıktır. Ucuz, markasız olarak aldığınız piller hemen biter ve cihazı randımanlı bir şekilde kullanamazsınız. Şuna da dikkat etmemiz gerekiyor. Başımıza sıkça geliyor. Bakkaldan, marketten aldığınız pillerde son kullanım tarihleri geçmiş olabiliyor. Yani ne kadar sıfır ambalajı açıp aldım deseniz bile altında son kullanım tarihleri yazıyor. Bunlara dikkat ederek alalım ve kaliteli piller almaya özen gösterelim ki dediğim gibi randımanlı olsun cihazımız. Şimdi cihazımızın alt tarafında volüm, yani bağlamamızın sesini açıp kapatmaya yarayan bir ayar var. Ortaya getiriyorum bunu ve sizlere bağlamanın tonunu dinletmiş oluyorum. Hadi bakalım. Şu anda hiçbir ayar yapmadım. Bakın bütün ayarlar kapalı. Sadece sesi ortaya getirdim. Şimdi sesi sonuna kadar açıyorum ve verdiği hissiyatı duyalım. Şimdi biraz sesi parlatalım. Yani bu duyduğumuz seslere biraz böyle bas tizler katalım. Mesela en soldaki bas ayarımızı ortaya kadar bir getirelim. Bu arada sesimizi de ortaya alalım ki iki güçlü frekans bir araya geldiğinde uğultular vesaire yapmasın. Şimdi bas ortada, ses ortada. Hadi bakalım. Bakın biraz daha kalın sesler almaya başladık değil mi? Basın mantığı budur zaten. Bası böyle sonuna kadar açtığımızda tabii daha uğultulu bir ses verecek haliyle.
Şeklinde. Basımızı ortaya alalım. Şöyle arkadaşlar. Hemen yanındaki mid ayarımız var. Burada işte müzikte midleri alma anlamına gelir. Orta anlamına gelir middle. Şöyle bunu ortaya getirdim. Basla birlikte ses de ortada. Bakın ton değişmiş olacak. Biraz daha midi böyle hatta sonuna kadar getirelim. Tabii ki de burada kullanıcıya bağlı ayarlar vardır. Ben sadece burada bu ayarların size verdiği, daha doğrusu verdiği hissiyatı size aktarmaya çalışıyorum. Şimdi hemen yanında treble yani tizleri, ince sesleri ayarladığımız bir ayar var. Ortaya aldım. Bakın biraz daha dinlenilebilir bir seviyeye geldi. Temizlendi sesler. Daha hoş kulağa gelmeye başladı. Mesela tizi sona aldığımızda durum ne olacak? Daha ince duymaya başladık değil mi? Tizi yerine getirelim ortaya. Şimdi brilans yani balans bölümü var. Burada biraz daha denge vermiş oluyoruz. Yaptığımız tonları dengede tutmuş oluyoruz. Ortaya getiriyorum bunu şöyle. Biraz daha tonladık bağlamayı. Biraz daha ona renk katmış olduk. Balansı sonuna kadar getirelim bakalım. Bakın ton bu şekilde çıkmış oldu. Bunlar dediğim gibi sizin hani böyle size hissettirdiğimiz bunlar nasıl çıkıyor? Bakın işte bu şekildedir dediğimiz tonlar. Burada siz kurcalama yapacaksınız. İşte kulağınıza hoş geldiği şekilde ayarlama yapacaksınız. Benim kullandığım bağlama ve kullandığım amfiye göre bu sonuçlar tamamıyla değişir. Sadece buradaki ayarların ne olduğunu ve nasıl hissiyat verdiğini size aktarmaya çalıştım. Haydi diğer modellerde görüşmek üzere.